Hacı abi dik çekiyorum, yatay olmuyor. Aynen ama dik oluyor. Geri dur bakayım, gözüküyor mu? Dur. Dur. Hı? Tamam.
Telefon burada. Telefon burada. Telefon burada.
Hı. Merhaba sayın seyirciler. Ben Yunus Emre Özden. Şu anda Kocaeli'den sizlere sesleniyorum. 2025 Golbol 4. Lig Erkekler Müsabakalarında kulübümüzün 3. grup karşılaşmasına çıkıyoruz. Güzel bak. Güzel çıkır böyle. Güzel çıkır böyle.
Abi olmaz işte. Bak herkes yorum yazmış telefon yatay duruyor diye. Dedik ya.
Ben Erzurum gidiyorum.
Kalk kalk. Öyle
Evet sayın seyirciler.
Şu anda Kocaeli'den sizlere sesleniyorum. 2025 Golbol 4. Lig erkekler müsabakalarında kulübümüzün 3. grup karşılaşmasına çıkıyoruz. Şu an sessizlik. Sahada olan üçlümüz 1 numaralı bölgede İbrahim Demirelli, 3 numaralı bölgede Emre Çelik ve 5 numaralı bölgede Muhammed Resul Özden. Manisa Şehzadeler ekibiyle oynuyoruz, takımıyla. Şu an göz maske kontrolleri yapılıyor. 3 numaralı formasıyla İbrahim Demirelli, 4 numaralı formasıyla Emre Çelik ve 2 numaralı formasıyla Muhammed Resul Özden. Şu anlık yedek kulübesinde oturanlar 1 numaralı formasıyla İsmail Özden, 7 numara formasıyla Muhammed İşlek ve 5 numaralı formasıyla Ali Gezer. İlk yarı 12, ikinci yarı 12'şer dakika olmak üzere iki devreden oluşacaktır. Devre aralarında 5 dakika mola var. Oyun içinde 15 saniye mola alınabiliyor. Haydi Çukurova, başarılar Çukurova. Çekişmeli ve güzel bir maç olsun. Bizleri gururlandır. İlk iki maçımızı teknik olarak 10'da 0 bitirdik. Umarım bu maç da öyle biter. Haydi Çukurova. Adana'nın en iyi takımı. Haydi bismillah. Şu an maça başlıyoruz.
Şu an top Emre Çelik'te 3 numara bölgeden oyuna başlıyor. Play düdüğü geldi. Güzel bir taktik uyguluyorlar. Haydi İbrahim Demirelli. Haydi İbrahim abi. İbrahim Demirelli'den güzel bir şut. Blok. Şu an rakibin 3 numara bölgesinden hızlıca bir atış. Top şu an Emre Çelik'te. Emre Çelik'ten güzel bir karşılama. Haydi Emre, yaparsın Emre. Haydi Emre. Emre'den güzel bir sert şut. Bravo Emre. Rakip takım Manisa blok yapıyor. Manisa hızlı bir atışla geri geliyor. Şu an Emre Çelik'ten güzel bir karşılama. Topu Muhammed Resul Özden'e verdi. Haydi Resul. Yaparsın Resul. Resul'den güzel bir şut. Resul, Resul, Resul ve gol. Ve gol. Grubumuzun maçın ilk golünü Resul atıyor. Bravo Resul Özden. Muhammed Resul Özden. Top şu an rakibin 5 numara alanında. Direkt out attı topu. Şu an top Muhammed Resul Özden'de. 5 numara alanından güzel bir atış bekliyoruz. Haydi Resul, bir tane daha gol bekliyoruz. Haydi Resul. Bravo. Bravo Resul Özden. 2'de 0. Bir dakika bitmeden iki tane gol geldi. Bravo Resul. Sessiz bir top geldi Muhammed Resul Özden'e. Muhammed Resul'den güzel bir şut bekliyoruz. Haydi Resul. Güzel bir sert bir şut. Ve gol. Gol, gol, gol. 3'te 3. 3 golünde 3'ünü de Muhammed Resul Özden attı. Şu an top rakibin 1 numara bölgesinde. Sert bir atış yapıyor. Topu Emre Çelik'ten güzel bir karşılama. Emre Çelik'ten güzel bir şut bekliyoruz. Haydi Emre. Haydi Emre. Emre'den sert bir şut. Ve gol. Bravo Emre. Bravo gol. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. 4-0 öndeyiz şu an. Çukurova timeout aldı. Dinlenme molası aldı. Maçın bitmesine, ilk yarının bitmesine henüz 10 dakika 46 saniye varken biz 4 golle başlıyoruz. Kamerayı yan tutamıyorum maalesef, kusura bakmayın. Çekilmiyor. Şu an top rakip tarafta. 5 numara alanda. 5 numara alan topa başlıyor. Manisa Ges'ten güzel bir atış. Emre Çelik'ten güzel bir karşılama 3 numara alanda. Topu İbrahim Demirelli'ye verdi. Haydi Demirelli, yaparsın. Demirelli'den 1 numara bölgeden atış geliyor. Haydi Demirelli. Haydi Demirelli'den çok güzel bir atış. Gol. Bravo Demirelli. Gol. Şu an 5-0. Haydi Çukurova.
Şu an rakip 5 numara alandan atışını gerçekleştiriyor. Yavaş bir şut geldi. Muhammed Resul Özen mi Emre Çelik mi? Emre Çelik karşıladı. Çukurova'dan oyuncu değişikliği geliyor. Evet, şu an Muhammed Resul Özden sahadan çıkıyor. Yerine Ali Gezen Demir geliyor. Bravo Ali abi. İlk maçında iki tane çok güzel bir gol atmıştı. Bu maçında da güzel goller bekliyoruz. Resul Özden rakibe 4 tane gol atınca daha fazla atma diye onu sahadan çektiler. Bravo Resul Özden, tebrik ederim. Ali Gezen Demir Resul yerine sol tarafa geçti. Şu an top İbrahim Demirelli'de. Haydi İbrahim Demirelli. Güzel bir atış bekliyoruz. İbrahim Demirelli'den güzel bir şut. Şut ve gol. Gol. Bravo İbrahim. Bravo Demirelli. Çok iyisin. Çok iyisin abi. Tebrik ederim. Şu an karşılaşmaya 6-0 öndeyiz. 10. dakika. 10 dakika kaldı. Şu an rakipten yanlış bir şut out. Top şu an Ali Gezen Demir'de. Haydi Ali. Ali'den güzel bir şut bekliyoruz. Haydi Ali. Ali'den sert bir şut. Maalesef highball oldu. Penaltı kazandılar. Ali'den güzel bir kurtarış bekliyoruz. Bravo Ali. Haydi Ali abi, yaparsın. Tutacağına eminim. İnşallah da tutar. Şu an rakip takımda top. Yumuşak bir şut ve Ali abiden blok. Çok iyisin Ali abi. Çok iyisin Ali. Hatasını telafi etti. Şimdi bir golle de bizi mutlu edecek. Haydi Ali. Top şu an Ali Gezen Demir'de. Ali'den güzel bir atış bekliyoruz. 5 numaralı bölgeden sert bir atış. Güzel güzel ve gol. Gol gol gol. Bravo Ali abi. Ali Gezen Demir'den çok güzel bir gol. Şu an karşılaşmaya 6-1 öndeyiz. Şu an 6-1 öndeyiz. Çok iyi. Heyecanlıyız. Bu maçı teknik olarak bitirmek istiyoruz. Sahada şu an olan üçlümüz sağ tarafta İbrahim Demirelli, ortada Emre Çelik ve sol tarafta Ali Gezen Demir. Şu an top rakibin 1 numaralı bölgesinde. Rakip oyuna başlıyor. Manisa'dan değişik bir atış ve blockout.
Top şu an Ali Gezen Demir'de. Ali abi, haydi Ali. Evet, şu an İbrahim Demireli. Demireli sahadan çıktı. Velihat'ı 7 numarasıyla Muhammed İşle'ye bıraktı. Haydi Muhammed, haydi Muhammed abi. Şu an karşılaşmaya 7-0 öndeyiz. Tabelada bir yanlışlık olmuştu. Kalan dakika 9 dakika 50 saniye. Şu an top Muhammed İşlek'te. Muhammed 7 numaralı formasıyla oyuna girer girmez güzel bir gol bekliyoruz. Güzel bir atış ve gol. Gol. Oyuna girer girmez girdiği dakika gol attı. Tebrikler Muhammed İşlek. Tebrikler Muhammed abi. Şu an top rakibin 1 numaralı alanında. Oturduğu yerden hiç kalkmadan <laughs> güzel bir şut çekti. Top şu an Emre Çelik'ten güzel bir karşılama. Haydi Emre Çelik. Güzel bir gol bekliyoruz senden. Sert ve güzel bir gol ve gol. Sert bir şut, sert bir güzel bir şut diyeceğim. Ben sert bir güzel gol dedim ve olduğu gibi gol oldu. Şu an çok iyiyiz. 9-0 öndeyiz. Tek bir gole ihtiyacımız var oyunu bitirmek için. Rakip takım oyunu başlattı. Evet, topu şu an Ali Gezen Demir karşıladı. Ali Gezen Demir son golünü atmak istiyoruz. Haydi Ali. Güzel sert bir şut ve gol. Evet, maçı bitirdik. 10-0'lık güzel bir galibiyetle oyunu teknik olarak bitirdik. Tebrikler Çukurova. Tebrikler Adana. 3 maçı da 10-0 olarak hiç gol yemeden 30 golle bitirdik. Çok iyi bir oyundu. Çukurova, gurur diyoruz sizle. Bravo Adana, bravo Çukurova. Bizi izleyen, seven, sayan herkese teşekkür ederiz. Şu an Çukurova rakip takımı tebrik ediyor. Haydi hoşça kalın, selametle, iyi izlemeler.